Demir ne yapıyorsun? Ne oluyor?
Kaçıyordu. Karım bitmeyen sevdası Yılmaz'a kaçıyordu.
Olur mu öyle şey canım? Yani belki sen yanlış anlamışsındır.
Yanlış mı anlamışımdır? Bir valiz eşyayla nereye gidiyor? Seyahate mi? Bunlarla mı yuva kuracaktınız ha? Bunlarla mı yuva kuracaktınız kendinize? Cevap ver. Cevap ver!
Demir lütfen sakin olur musun?
Yılmaz'ın variyeti yetmedi mi? Senin mücevherlerine mi ihtiyaç duydun motorcu çırağı? Yazıklar olsun Züleyha. Sana ömrümü adadım. Malımı, mülkümü, servetimi ayağına serdim. Sevgimi, aşkımı, ruhumu verdim sana. Bunu mu layık gördün bana he? Bunu mu layık gördün bana?
Yılmaz.
Yılmaz hata yapıyorsun çocuğum.
Ben hatayı sana inanmakla yaptım.
Yapma, hayatını mahvedeceksin yine.
Yürü.
Yılmaz, Yılmaz ne olursun Gülten.
Gülten sus. Bin arabaya. Bin arabaya hadi.
Yılmaz hata yapıyorsun. Yok yapma lütfen.
Hata yapıyorsun.
Nereye kaçacaktınız Yılmaz'la? He? Cevap ver bana!
Demir yeter artık.
Yetmez. Haberim olmasaydı çocuklarımı alıp Yılmaz'la kaçacaktı bu kadın.
Demir lütfen sakin olur musun?
Sakin olamam. Karım sevgilisiyle kaçacaktı diyorum. Nasıl sakin olayım? Tamam bıktım. Bıktım artık senden. Seni sevmekten de, seni başımın üstünde taşımaktan da bıktım artık. Git. Ölümsüz aşkın Yılmaz'a git tamam. Çocuklarımı bırakacaksın. Defolup gideceksin buradan. Defolup. Hem de şimdi gideceksin. Şimdi gideceksin.
Dokunma kıza.
Bırak.
Sana bırak dedim, dokunma kıza.
Bırak.
Bırakmayacağım. Eğer bu ev benim evimse, bu evde ben yaşıyorsam böyle bir şeye asla müsaade etmeyeceğim.
Abla karışmam.
Karışırım. Benim tanıdığım Demir böyle bir insan olamaz. Adnan'ın oğlu Demir böyle biri olamaz.
Sen bu kadının ne iffetsiz bir kadın olduğunu bilmiyorsun abla.
İffetsiz mi? O ne demek Demir?
Evet bu yaptığı nedir? Bu yaptığı nedir? Benimle evli ama Yılmaz'ı seviyor. Ona kaçmaya çalışıyor.
Baban da annenle evliydi ama beni seviyordu.
Aynı şey değil.
Arada hiçbir fark yok. Babanın erkek olması mı fark? İhanet evet. Ama babanın yaptığı da ihanetti.
Bunu sakın unutma. Eğer karını çocuklarından ayırırsan sana yemin ederim bu benim son görüşün olur. Bu evden şimdi çıkar giderim ve bir daha asla yüzümü göremezsin.
Abla bu kadının savunulacak bir tarafı yok. Neden savunuyorsun?
Anneliğin ne olduğunu çok iyi biliyorum çünkü. Evlat acısının ne olduğunu çok iyi biliyorum çünkü Demir. Hadi. Hadi şimdi çık dışarı biraz hava al. Biraz sakinleş. Tamam mı? Sonra neyse aranızdaki mesele, karınla oturur konuşursunuz insan gibi. Ama böyle değil. Lütfen. Azıcık beni sayıyorsan. Lütfen.
Sen bu kadına dua et. Eğer bu kadının üstünde hakkı olmasaydı seni bu kapıdan sürükleyerek çıkarır atardım.
Ağlama güzelim. Kimse seni çocuklarından ayırmayacak. Asla müsaade etmeyeceğim. İnan bana. Güven. Asla müsaade etmeyeceğim. Hadi. Çocukların seni böyle güçsüz görmesin. Hadi.